Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kitapseç.com'da şifrenizi unutma durumunda ne gibi işlemler yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Yani şifrenizi unutmuş olabilirsiniz. Hatırlamıyor olabilirsiniz. Bu gibi sebeplerden şifrenizi nasıl geri alabilirsiniz? Bunun hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Öncelikle zaten bu aşamaya gelebilmeniz için kitapseç.com'dan bir hesap oluşturmuş olmanız gerekiyor. Ben hesap oluşturma adımlarını geçeceğim. Zaten bu videoyu izliyorsanız hesabınız vardır ve şifresini unutmuşsunuzdur. Çok fazla lafı uzatmadan videonun konusuna geçelim arkadaşlar. Arama çubuğuna kitapseç.com yazarsanız zaten sizi direkt buraya yönlendirir. Daha sonrasında buraya geldiğinizde şu an imlecimin olduğu yerde üye girişi kısmı var. Üye girişi kısmına bir kere tıklayıp şu alt kısımda şifremi unuttum butonu var. Buraya bir kere tıklamanız gerekiyor. Şifremi unuttum ekranının gelmesi için. Bu ekranda da arkadaşlar sisteme hesabınızı kaydederken girmiş olduğunuz e-posta adresinizi şu alana girmeniz gerekiyor. Yani hesabınızı hangi e-posta adresiyle oluşturduysanız o e-posta adresini girmeniz gerekiyor. Çünkü arka planda bunlar kontrol ediliyor arkadaşlar. Yani mesela şey diyebilirsiniz. Ben yeni e-posta oluşturdum şimdi. Eski e-postamı da hatırlamıyordum. Yeni e-postaya gelsin kod diye düşünebilirsiniz. Ama öyle olmuyor tabii ki. Bunun arkada kontrol mekanizmaları var. Eğer bu şekilde olsaydı ne olurdu? Ben mesela sizin hesabınızı almaya kalkarken alabilirdim kolayca. Yani kendi e-posta adresimi girerdim. O hesabı alırdım. Böyle sıkıntılı durumlar ortaya çıkardı. Ya da e-posta adresinin karşılıksız kalırdı. Yani çok fazla sebebi var bunun. Hesabınızı oluştururken girmiş olduğunuz e-posta adresini buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ben hazır olarak zaten girmiştim, hatta tekrar gireyim. E-posta adresini girdikten sonra arkadaşlar güvenlik kodu kısmı var. Şu yukarıda yazan, yani şurada imlecimin olduğu yerde yazan kodu buraya giriyorum. Bu kodu da girdikten sonra devam et butonuna basıyorum arkadaşlar. Devam et kısmına bastıktan sonra beni farklı bir sayfaya yönlendirecek. İşleminiz tamamlandı. Şifrenizi değiştirmek için aktivasyon kodu e-posta adresinize gönderilmiştir diye bir mesaj verdi. Şimdi tamama bastım ve şifre yenileme ekranına yönlendirdi beni arkadaşlar. Burada da e-posta, az önce yazmış olduğumuz e-posta adresimize aktivasyon kodu geldi mail olarak. E-posta adresinize girip oradaki aktivasyon kodunu buraya girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında tekrar e-mailinizi Yani az önce girmiş olduğumuz e-posta adresini buraya yazıyoruz. Yeni şifrenizi, yeni şifrenin tekrarını ve şuradaki güvenlik kodlarını buraya yazıyoruz arkadaşlar. Sonrasında onaylıyorum butonuna tıklarsanız işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Ben şifremi yenilemeyeceğim için bu adımlara atlıyorum. Yani göstermiyorum arkadaşlar. Zaten çok basit şeyler. E-posta adresinize girip aktivasyon kodunu alacaksınız. Kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Bu alana yapıştıracaksınız. Sonrasında e-mailiniz, yeni şifreniz, şifrenizin tekrarı, yani şuraya girmiş olduğunuz şifrenin tekrarı. Daha sonrasında ise güvenlik kodunu yazarak onaylıyorum butonuna basarsanız şifreniz yenilenmiş olacak. Yeni şifrenizle işlemlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Görüşmek üzere.